Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle Shopify hakkında konuşuyor olacağız. Aslında sizler için çok detaylı videolar hazırladım. Yani A'dan Z'ye bütün Shopify'ı anlatıyor ve nasıl internet üzerinden dükkan kurabileceğinizi size gösteriyor olacağım. Yalnız iyi anlayabilmek için, yani ayrıntıları kaçırmamak için videoyu başından sonuna kadar izlemeye gayret gösterin. Neden? Çünkü bir ayrıntı kaçırırsanız sonradan tekrar geri dönmek zorunda kalırsınız. Başınız ağrır. Onu yapmamak için videoyu sonuna kadar izleyin. Aynı zamanda Shopify'da hesap açabilmek için linki videonun altına veriyorum. Oradan girip üye olabilirsiniz. Şimdi fazla vakit kaybetmeden de videomuza geçelim. Haydi. Evet, şimdi geldik işin ürün ekleme kısmına. Aslında size ne kadar kolay olduğunu gösterebilmek için örnek olarak iki tane ürün eklemiş olacağım ben zaten. Şimdi bunun için öncelikle AliExpress'e gitmemiz gerekiyor. Ben yine zaten işte kopyala yapıştırını hazırladım. Hep zamandan kazanmak istiyorum. Sizin için bir an önce başlayın diye. Şimdi AliExpress'e gittik. Buradan daha önce bulduysanız yirmi ürünü aslında seçmiştiniz hatırlıyorsanız. O yirmi ürününüzü kullanacağız burada. Tabii ki ben yirmisini yapmayacağım. En azından aynı şeyi yapacağınız için, tekrar tekrar aynı şeyi yapacağınız için aslında ben iki tanesini göstermiş olacağım dediğim gibi. Şimdi M M A ürünlerine gittik. Diyelim ki işte hangisini seçelim? İlk iki ürünü seçmiş olalım. Birinciyi seçtik. Şimdi içine girebilirsiniz ya da dışından da yapabilirsiniz aslında. Şimdi burada Oberlo simgesine tıklamanız gerekiyor. Tıkladığınız zaman bu import, yani bu listeye aktarıldı. Bunu kapatın. Bir tanesi içerisinden yapmış olalım. Bu ürünü ekledik. Şimdi bunu kapatalım. Bir de dışarıdan yapmış olalım. Diyelim ki bu boks eldiveni. Bakın burada yine şeyi var, butonu var. Gördüğünüz gibi üzerine geldim. Direkt Oberlo tuşu çıktı. Tıkladığınız zaman yine sizin listenize eklenmiş oluyor Oberlo'daki. Şimdi orayı açmış olalım, beraber listeyi görelim. Bu zaten otomatik olarak listenizi açmış olacak. Burada eklediğimiz iki ürün var. Burada değiştireceğimiz şeyler iki tane. Bir tanesi ilk ürün için bakalım beraber. Kategoriler, yani çeşitlerini değiştirelim. Buradan istediğiniz olursa gördüğünüz üzere büyüklükleri var. E, yine aynı rengin. E, yine farklı renkleri var. Yani istiyorsanız buradan bazı renkleri ya da bazı büyüklükleri, farklı kategorileri ekleyip çıkartabilirsiniz. Diyelim ki e, işte beyazları istemiyoruz. Yani sadece ek olarak. Burada zaten göreceksiniz hani başarılı diye bir e, kaydedildi diye söyleyecek. Ya da bir işte kırmızıyı da almayalım.
Mesela beyazları ve kırmızıları çıkarttınız. Süper. E, ondan sonra bir de resimlerine geçelim. Burada otomatik olarak Oberlo zaten resimlerini alıyor. Burada gördüğünüz üzere yeşille seçili olanların hepsi aslında resim olarak görünecek dükkanınızda. İstiyorsanız üzerlerine gelerek tıklayabilirsiniz. Mesela atıyorum tıkladım, işte bu resmi de ekledi. Ya da işte buna tıkladım, yani eklenmiş bir resme tıkladım, onu çıkardı. O şekilde ekleyebilirsiniz. Şimdi bir sonraki ürüne geçelim. Bu aşağıda vardı. Onun kategorilerine bakalım. Yine farklı kategorilerde, farklı renklerde var bu sefer. İşte atıyorum bunu çıkardık, sadece beyaz ve kırmızıyı tutalım dedik. Bir de resimlerine bakalım birlikte. Yine bunlar eklenmiş. Bu resimler kalabilir, uygundur. Diğerlerine de bakabilirsiniz. İstiyorsanız bunu eklemiş olalım beraber. Süper. Şimdi hepsini eklediğimize göre, yani işimiz de bittiyse bunları iki tane ürün var. İkisini de seçebilirsiniz bir kere de ya da birer birer gidip işte şeyiniz bittiyse, güncellemeniz bittiyse ikisini de seçebilirsiniz. Sonra yapacağımız şey sayfanın sonuna gelmek ve bizim dükkanımıza ikisini de almak. Yani ikisini de dükkanımıza koyduk. Diğerini de koymuş olalım. Bakın gördüğünüz gibi burada Shopify'daki dükkanınıza, yani M M A Gorilla'ya bu iki ürünü de otomatik olarak attık. Yani bütün resimlerini ayarladık, işte kategorilerini ayarladık, hepsini Shopify'daki dükkana koyduk. Şimdi bir sonraki videoya geçeceğiz ve orada ürünün başlığını, detaylarını, bilgilerini nasıl değiştirebileceğimizi göreceğiz beraber.
Süper. Videoyu bitirdiniz. Umarım bilgileri çok yararlı bulmuşsunuzdur. Ve eğer bu videoyu da beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı, aynı zamanda bildirimleri açarak da bu tarz videoların ilk size gideceğinden emin olabilirsiniz. İzlediğiniz için tekrar teşekkürler. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın.